Buyur baba, sıcak sıcak içelim. Bugün biraz dalgın gibisin, hayırdır inşallah.
Hayırdır evladım, hayırdır. Takvime bakıyordum demin. Rabbimizin fazl-ı keremiyle mübarek üç aylara, Recep, Şaban ve Ramazan'a adım atmış bulunuyoruz.
Haklısın baba. Zaman su gibi akıp gidiyor, dünya telaşı içinde bazen hangi aydayız fark edemiyoruz bile.
Evladım, bu aylar sıradan zamanlar değildir. Kalbin diri tutulduğu, ömrün muhasebe edildiği bereketli vakitlerdir. İsterim ki bu günleri boş geçirmeyelim, hakkıyla değerlendirelim. Bunun için sana birkaç nasihatim olacak. Bunları bir baba nasihati, bir hoca tavsiyesi olarak gönlüne al.
Başım gözüm üstüne baba. Senin sözün benim için emirdir, kulağım sende.
Evladım, önce duayla başlayalım. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa'nın işgalden kurtulması için izzetini korumak uğruna canını, malını, evladını feda eden mücahit kardeşlerimiz için dualarını eksik etme.
Ah baba, İçimiz yanıyor zaten. Haberleri gördükçe elimden bir şey gelmemesinin ezikliğini yaşıyorum.
Elinden dua gelir oğlum. Özellikle gecenin sessizliğinde, seher vakitlerinde ellerini aç, Rabbine yalvar. Unutma, samimi bir dua bazen ordulardan daha güçlüdür.
Sadece üzülmek yetmiyor, dergâh-ı ilahiye iltica etmek lazım. Söz veriyorum baba, teheccüd vakitlerinde onları hususen anacağım.
Güzel. Ve evladım, bu aylarda ibadetlerimize biraz daha ağırlık verelim. Resulullah'ın bu zamanlarda çoğalttığı nafile oruçları imkanın ölçüsünde tutmaya çalış. 5 vakit namazını cemaatle, mümkünse camide kılmaya gayret et. Teheccüdü, duha namazını, evvabini hayatına yavaş yavaş yerleştir. Bu ayları bir alışkanlık kazanma mevsimi bil.
İtiraf edeyim baba, iş güç koşturmacasında bazen farzları bile alelacele kılıyorum. Bu aylar benim için de bir silkinme olsun inşallah. Nafilelere de niyet edeceğiz.
Niyet etmek başarmanın yarısıdır. Ve unutma ki evladım, mal imtihandır. Müslümanların zor zamanlardan geçtiği bu günlerde sadaka ve infakını artır. Rabbimizin sana verdiği rızıktan yine O'nun rızası için harca.
Az da olsa devamlı olan Allah katında kıymetlidir.
Allah rızkımıza bereket veriyor çok şükür baba. Elimden geldiğince özellikle o mazlum coğrafyalara ulaşacak yardımları artıracağım.
Rabbim kabul etsin. Bir de evladım, Kur'an-ı Kerim'i sadece okumakla yetinme, anlamaya da gayret et.
Kısa da olsa bir tefsir bitirmeye niyetlen. Bu aylarda Efendimizin hayatını anlatan bir siyer kitabı oku. İlmihal bilgilerini gözden geçir, ibadetini bilinçle yap ki kulluğun sağlam olsun.
Aslında geçen gün kitaplıkta senin eski tefsir setine gözüm ilişmişti. Yarından itibaren her akşam bir bölüm okumaya başlasam iyi olacak. Siyer için de tavsiye ettiğin o kitabı alacağım.
Çok iyi edersin. Ama sadece okumakla kalma. Ara sıra durup kendinle baş başa kal. Hayatını muhasebe et.
Geçmişte işlediğin hata ve günahlar için tövbe et, istiğfarla Rabbine yönel. Aileni de ihmal etme evladım. Onlarla vakit geçir, evlatlarınla oturup konuş, nasihat et.
En çok zorlandığım yer burası galiba baba. Çocuklara bazen zaman ayıramıyorum yorgunluktan. Ama senin bizi yetiştirdiğin gibi benim de onlara manevi bir babalık yapmam lazım. Bu akşam onları toplayıp konuşacağım.
Son olarak evladım, yeryüzünün neresinde olursa olsun mazlum Müslümanları dualarında unutma.
Zor şartlar altında yaşayan kardeşlerimize yardım ulaştırmak için gücün nispetinde gayret et. Özellikle İslam davası uğruna zulme uğrayan, zindanlarda veya muhaceratte olan kardeşlerimizi hatırla. Bu mübarek günleri onlar için dua vesilesi kıl.
Allah hepsinin yardımcısı olsun, ayaklarını sabit kılsın baba. Onlar orada bedel öderken bizim burada gafil olmamız bize yakışmaz.
Üç aylar gelip geçer ama bu aylarda kazanılan bilinç ömür boyu kalır.
Rabbim bu zamanları senin için bir uyanışa, bir dirilişe vesile kılsın. Yolun istikamet, kalbin imanla dolu olsun.
Allah razı olsun. Senin bu nasihatlerin benim pusulamdır. Rabbim seni başımızdan eksik etmesin.